Çetin geliyor. Bebek yok.
Bebek nerede?
Tatlım, ben seni çok özledim.
Hoş geldin Ali. Biz seni beklemeden yemeğimizi yedik. Kalk kız, abine yiyecek bir şeyler hazırla.
Ben askere gidiyorum. Yarın gidip şubeye başvuracağım. Yerim belli olana kadar da memlekette kalırım.
Nereden çıktı bu abi?
Annen seni bana emanet etti. Çocukken nasıl mutluydun? Hatırlasana. Asiye gelene kadar sen beni severdin Çetin.
Bebek nerede?
Sana annesizliğini, babasızlığını hiç hissettirmedim. Kendimi sana adadım.
Söyle yoksa öldürürüm seni.
Ben senin anneannenim. Anne parçam. Bana kıyacak mısın Çetinciğim?
Abla acele et. Çetin kadını öldürecek.
Elini ailenden birinin kanına mı bulayacaksın tatlım?
Benim ailem Asiye ile bebeğim, anladın mı?
Hangi vicdansızlar bırakmış acaba?
Bilmem. Görünce ne yapacağımı şaşırdım. Kaptığım gibi getirdim.
Arayalım polis Fatma abla. Annesini babasını bulsunlar.
İstememişler işte. Bırakmışlar çöpe.
Canım olur mu hiç öyle şey? Bak Çetin Bey'in de bebeğini kaçırmışlar. Fellik fellik arıyorlar her yerde. Bu da öyledir belki.
Ben de yıllarca bebeğim gelsin diye bekledim. Ne? Allah da bana böyle gönderdi işte.
Benim bebeğim bu. Kimseye bir şey deme. Hemen bu gece memlekete giderim. Soran olursa orada ben doğurdum derim.
Fatma abla yapma böyle ne olursun.
Sana evimi açtım. Sahip çıktım. Sen de bana borçlusun.
İlle de öleceksen. Sen yapma bunu tatlım. Sonra hapse girersin. Bırak ben öldüreyim kendimi.
Yaklaşma. Yaklaşma, öldürürüm seni. Bebek nerede dedim. Çetin! Anne dur.
Bebeğim nerede?
Bunu asla öğrenemeyeceksin.